Herkese merhaba, ben Ece Yılmaz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ilk defa yepyeni bir şey yapıyorum. Yani benim için yepyeni ama normalde çok alışıldık bir şey. Günlük değil, haftalık vloga başlıyorum bugün. Şu an 5 Kasım Pazartesi ve bu haftamı sizlerle paylaşacağım. Gerçekten çok yoğun, sınavlı mınavlı bir hafta olacak. Şimdi derse yetişeceğim. Hoşçakalın. Ders 9.40'da başlıyor ve şu an 41 oldu. Mesela şu an normalde derse giremiyorsunuz. Ama hoca hala gelmedi. Bugün sesim çıkmıyor kesin şu an. Bugün sunumumuz var. Spoken Task diye geçiyor. 10 puan üzerinden değerlendiriliyor ve LP puan denilen bir puan var. Ona katkı sağlıyor. Bundan sıfır alsam da geçiyorum. Çok büyük bir sıkıntı değil. Alper oyun oynuyor yine. Yine.
Reklam alıyorsun hacı. Telif hakkı yiyebilirsin, haberin olsun.
Çekilin yoldan, Alper geliyor. İkimiz de ehliyetimizi aldık.
Ehliyeti de aldım.
İkimiz de aldık. Kork. Günün en sessiz saati olarak bu anı kaydediyorum gençler. Yiğit. Yiğit. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
51 takipçi var bende.
591 takipçi var.
Kaç beğenin var?
Şimdi videoydu.
Son fotoğraf mı?
Ha.
Ciddi misin burada?
254. O zaman
259.
Sinirleniyorum.
Bir şey diyecek mi?
Ne diyebilirim arkadaşlar yani?
Bot mu atıyorsun lan?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert Gangitay diye
Bot ama 2 TL. Bot.
Şu an hiçbir şey duymuyorlar, ben
girebilirim ama
Ben atmadım.
sana diyeyim.
bence de.
Bunların sesi bizden daha çok çıkıyor çünkü.
Ne?
Şu an öğlendeyiz.
Break.
Kimden geldi lan?
Öğlen değil arkadaşlar. Hazırlık olduğum için break diyoruz.
Çaya geldik, çay içiyoruz.
Lunch break.
Oha, çok önceden yazmış.
I need a break. So government started to restrict smoking areas. Smokers are treated like second class citizen. Second class citizen is smoking cigarettes, ages skin. Şimdi okuldan çıktım ve biraz garip gelebilir çoğunluğa ama tek başıma Kebap 49'a geldim. Tunus'tayım. Sonra da bir dersim var, ona gideceğim. Ne dersi olduğunu yolda giderken anlatırım. Şimdi yemek yiyeyim. Sonra görüşürüz. Ece için huzurlu bir saat. Ankara gerçekten inanılmaz soğumuş. Şimdi yemek yemekten kalktım. Yemek yemekten kalktım ne demek bilmiyorum. <laughs> Yemekten kalktım, derse yetişeceğim. Ne dersi derseniz bu hafta sonu cumartesi günü IELTS sınavına gireceğim. Bilmeyenler için bahsedeyim kısaca, bir İngilizce sınavı. Okulda hazırlığı kolayca atlamak için işte bu sınavdan belli puan üstünde almam lazım. Onun da konseptini öğrenmek için bir ders alıyorum. 10 dakika sonra dersim var ama sizle konuşmak için biraz durayım dedim. Şimdi derse koşacağım, yetişeceğim. Tek başıma İskender yemek mantıklı bir karar mıydı bilmiyorum. Çünkü 10 dakika sonra dersim var ama mesafem 15 dakika uzaklıkta. Umarım yetişirim ve pişman olmam. Bakalım. Bu arada siz şeyi merak ettim. Dışarıda tek başınıza yemek yiyebiliyor musunuz? Çünkü bazı insanlar yiyemiyor. Öyle olabilirsiniz. Bunu yazın yorumlara. Her neyse. Şimdi derse yetişelim. Zaten daha sonrasında konuşuruz. Cumartesi gününü sınavı falan nasıl bir şey olduğunu. Gerçekten çok yoğun bir çalışma programı var ama dediğim gibi şimdi kalkıp yetişmem lazım. <laughs> Görüşürüz.
Gerçekten gri şehir ya. Başka hiçbir şey değil yani. Hep ben böyle derse koştura koştura hızlıca gelip de yetiştiğimde hocam 10 dakika geç başlayalım diyor. Ben geliyorum, yoldayım diyor. Ve bu beni biraz üzüyor. <laughs> Her neyse, hocam gelene kadar size şeyden bahsedeyim. Şimdi ben hazırlık okuyorum ya Bilkent'te. Hazırlığı normalde okulun sınavlarıyla aşama aşama geçebiliyorsunuz. Ama IELTS sınavından her bölümden 5,5 yaparsanız ve genel ortalamadan da 6,5 yaparsanız Bilkent diyor ki ha tamam, senin İngilizcen iyiymiş, biz seni bölüme geçirelim diyor. Ben de bir sınava girip şansımı denemek istedim. Umarım geçerim cumartesi günde. İşte sınav olacak. O şekilde. Bakalım, bu hafta benim için çok stresli. O yüzden vlog çekmek istedim. Bir de başka bir sınav sonucum daha açıklanacak. Bayağı gergin bir haftadayız yani. <laughs> Şimdi dersteyim ve gerçekten istenilen puan almam gerekiyor. Cumartesi günkü sınavdan gerçekten yoruldum, bıktım. Ama çalışıyoruz işte. Siz siz olun. Neyse, böyle bir şey söylemeyecektim. Bu arada üniversite senesinden sonra hazırlıkta kalmak aslında biraz rahatlatıcı. Yani daha fazla dinlendim açıkçası. Hani bölümdeki arkadaşlarım şu an çok zorlanıyor. Ama hazırlık da güzel bir yer değil yani. Onun için her açıdan kötü yani.
Ne oldu ara?
<laughs> Selam tekrardan. Bugün salı günündeyiz. Bugün en kaçı?
6 Kasım.
Bugün 6 Kasım salı günündeyiz. Şu an okuldayım. Saat kaç? <laughs> Asla hiçbir şey bilmiyorum. Video çekerken.
14.34.
Saat 14.34 ve ben dün akşam ders çalışacaktım ama çalışamadan böyle bir rahatsızlandım, kötü hissettim falan. Hiçbir şey yapmadım. O yüzden de kamerayı açmak istemedim. Günüm, haftam hiçbir şeyim eğlenceli geçmiyor. Sizin geçiyor mu?
Her şeyde. Bazı günler kulüpler falan fena değil.
Senin geçiyor mu?
2 haftadır falan asla geçmiyor.
Böyle değişik yani, lise 5 okuyoruz zaten biliyorsunuz, hazırlık. Yani bir bakıma da hani üniversite senesinden sonra bölüme geçmeyip böyle burada olmak rahatlatıcı bir şey bence.
Bence de. Doğu kampüs kötü.
Aynen, Doğu kampüsü çok kötü. Arkadan biri gelecek sonra diyecek ki beni koyma videoya.
Bence aşırı şey yok.
<laughs> Zeynep el salla bari. <laughs>
Bence aşırı kötü değil Doğu Kampüs ya. Bence aşırı.
Yok, Doğu kampüsü çok kötü. Bilkent'te olanlar bilir. Doğu kampüsü çok kötü.
Mesela merkez
Yemekler kötü bir kere. Berbat bence. Merkezde yemek daha iyi çıkıyor.
Aynen, yemek aynı çıkıyor ya.
Aynı yemek çıksa bile oraya daha iyisi gidiyor, buraya kötü geliyor.
Evet, orası çok güzel aynen.
Her neyse, durun, konu bu değil. <laughs> Konu şu ki cumartesi günü IELTS sınavım var ve bu hafta onun gerginliğiyle geçiyor benim açımdan. <laughs> Bugün quiz olduk. Dün de bir tane spoken task denilen bir konuşma bir şeyimiz vardı. Onu olduk. Fahrettin sen de el salla.
<laughs>
Sadece elim gözüm tamam.
Bir daha geldi. Pırıl, Pırıl sen de salla bari.
Merhaba.
<laughs> Ruh halim tam olarak bu şu an.
Abram.
İşte böyle yani. Hepimiz bıktık. Ama bir bakıma da rahatız yani. Hiçbir şey yapmıyoruz çünkü. Bölümdekiler hayvan gibi çalışıyor. <laughs>
Yapıyoruz ya. Ben kulüpte falan çok zorlanıyorum. Elektrik elektronik okumayı düşünenlere selamlar.
Yalan yalan. Hazırlık okuyorsanız çok rahatsınız.
İkinci sınıf devresi yapmaya çalışıyorum.
Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yalan. Bunların hepsi yalan.
Bilkent parti olayı da yalan ama. Bilkent'te parti falan yok yani.
Parti için okul seçmeyin.
Aynen evet.
<laughs> Burada partici biri.
Ben ona kandım, siz kanmayın. Bilkent'te parti falan yok arkadaşlar. Yok öyle bir şey.
Sadece ilk haftalarda birkaç tane oluyor, sonra bitiyor.
Hep göz boyama bunlar.
Yani belki Cadılar Bayramı'nda bir iki tane.
Neyse dersim bitince belki kütüphaneye gider birkaç bir şey yazarım diye düşünüyorum. Onun dışında da planım yok yani. Saçma sapan bir hafta. Ne güzel tuttum, gördünüz mü? Kütüphanede biraz IELTS ile ilgili bir yazı yazdım, essay yazdım, makale yazdım yani. Bugün radyo toplantım var, radyo kulübündeyim ben. Onu bekliyorum saat 6'da. Şimdi ona gideceğim. Sonra akşam tekrar yazı yazmaya devam edeceğim çünkü işim bitmedi. Uzun zaman sonra kamerayı evde açabiliyorum ve kamerayı sabitlemeye biraz üşendim. Onun için oynatamadan böyle tutuyorum. <laughs> Saat 9.30, hala salı günündeyiz. Kütüphanede çalıştıktan sonra radyo kulübündeyim ben. İşte onun bir toplantısına gittim. Oradan çıktım, eve geldim. Kütüphanede başladığım yazı şeyini, writing'i, makale yazısını kısaca <laughs> onu bitirmem lazım. Bu yazıyı cumartesi günü gireceğim IELTS sınavı için yazıyorum. Ona hazırlık olsun diye. IELTS için yine bir dinleme, okuma falan yapacağım. Olur. Montaj yapmam lazım. Bir sürü video çektim ama montajlamaya vakit bulamıyorum. Cumartesi günkü sınav çok önemli benim için. Geçmem gerekiyor. Onun dışında önümüzdeki hafta Perşembe çok önemli bir sınavım var. Ondan sonra ona yoğunlaşacağım. <sighs> Radyo kulübündeyim. Onunla uğraşıyorum. OR diye bir kulüpteyim. Onunla uğraşıyorum. İşler biraz sarpa sarmaya başladı. Bir de şeyden bahsedeyim. Ben bir video paylaşmıştım ya yönetmenlik dersi alıyorum diye. Bu yönetmenlik dersi aldığım artık yönetmen mi diyeyim? Yardımcı yönetmen. İstanbul'da olsaydım iş varmış. Ona çağırdı ama İstanbul'da olmadığım için gidemiyorum. Bu beni üzüyor bir miktar. <laughs> Onun dışında başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Şu an gerçekten çok yoğunum. Kendime plan yapmam lazım. Planımı bu ajandaya yapıyorum. İşlerimi yetiştirmem lazım. Çok işim var. Neyse gelin önce ajandayı bir dolduralım. Ne yapacağımı bir yazayım. Ardından çalışmaya başlayayım. Yoksa bugün bitmeyecek.
Herkese selam. Bugün çarşamba, ayın kaçı hemen söylüyorum. Bugün 7 Kasım çarşamba saat 12.30 öğlen. Sabah yine 9.40'da dersim vardı. Derse geldim. Şu an sınıftayım. Sınıf bomboş, o yüzden sınıfta video çekiyorum. Şimdi Ekin'le öğle yemeğine çıkacağız. Ekin'i bekliyorum. Bugün akşam yine IELTS için bir İngilizce dersim var. Kızılay'a gideceğim. Okul çıkışında. Ve yine çalışmalı bir gün. Bu haftam full böyle çalışmalı oldu. Dedim ki üniversite hayatına daha geçmeden böyle hazırlıktayken nasıl bir sistem ilerliyor görün istedim. Normalde hiç çalışmıyorduk bu haftaya kadar ama bu hafta böyle tam her şeyin son noktasının olduğu hafta olduğu için bir şeylere çalışmam gerekti. Yani IELTS sınavına girmem olsun. İşte önümüzdeki hafta bölümümüz var. Bu upper diye geçiyor. Şu an videoyu bozdunuz. Tam böyle her şeyin son noktasının olduğu haftaya denk geldiği için inanılmaz çalışmam gereken bir hafta. İşte IELTS sınavına girmem olsun. Önümüzdeki hafta kendi kurumumuzu bitireceğimiz sınav var. O sınav olsun falan. Böyle biraz üst üste geldi. Kapıda biri var sandım her neyse. O şekilde yani çalışıyoruz. Bakalım. İnşallah sonuçları da iyi olursa bayağı iyi olacak. Sınıf şu an bomboş. <laughs> Bu arada Ekin hazırlığı atladı. Makine okuyor. Dersten çıkıp Doğu kampüsüne gelecek. O merkez kampüsünde şu anda derslerini orada alıyor. İşte böyle sıkıntılar var ya. Eğer bir arkadaşınız hazırlıktaysa o Doğu kampüsünde ve diğeri merkez kampüsünde oluyor. Ve arada cidden uzak mesafe var ve hoş değil. Bakın şu an şurada gitmeye çalışan şu uzunca ekip benim sınıf arkadaşlarım, kankilerim. <laughs>
Çok zoomladın mı şu an?
Ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum. Şaşırdın mı?
Hayır. <laughs> Çok kötü yaptım bugün. <laughs> Yemek yemeyi özledin mi benle?
En son dün yedik. Aman.
Bayağı oldu da.
Bir haftayı geçmemiştir.
En son geçen cuma ya da perşembe yemek yedik. Ve bu sana dün gibi geliyorsa büyük bir sıkıntı var demektir.
Zaman kavramımın abo.
Büyük bir sıkıntı var. Neyse.
<laughs>
Neyse. Neyse. Ders çalışma arasında yaptığım tek aktivite yemek yemek. Bu videoyu izlersen eğer göreceksin. Bütün video ders çalışma hakkında ama tek bir yerde yemek var. O da bu.
Ben varsam yemek olur abi. <laughs> Yani.
Sorun değil moruk, kim o trap trap trik trak klik klak klip yapak bololar. Gözler var olan gerçekler yazarım. Mekanım perşembe pazarı. Ve çocuk senden çalarım.
Özlenenler de bugün yani.
Hocadan göremezsin, görsen de çözemezsin, çözsen de söylemezsin. Hiçbir şey iç içe. Sokaklara girip bulur onu kafasına göre içecek bir çiçek. Çakalların ortasında kapanlara basma.
Şimdi Eko beni bıraktı. Derse geldim. Dersim bittikten sonra Tunus'a gideceğiz. Saat 6:39 ve gerçekten yoruldum. Dersteyim, Tunus'tayım, Kızılay'dayım. Artık neresi demek isterseniz bilmiyorum. IELTS için ders alıyorum demiştim, bahsetmiştim. Ve bıktım. <laughs> Gerçekten bıktım. Ama çalışıyoruz işte. Şimdi bir mola verdik. Burası bitince akşam eve gidince hiç ders çalışmayıp biraz televizyon izleyeceğim. Çünkü çarşamba günleri Jet Sosyete izliyorum. Çünkü Gülse Birsel'i çok seviyorum. Bu da benim hakkımda ufak bir bilgi. Büyük ihtimalle kamerayı açtığımda yarın olmuş olacak. Evet, merhaba. <laughs> Yanımda Utku var.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ayın 8'i, yarın oldu. Saat 11.30-12 civarlarında öyle bir şey herhalde. Aynen.
Aynen.
Dersten çıktık. Öğleden sonra dersimiz var ama işte öğlen arasındayken çaya gelelim dedik. Çok acıkmadık bugün. Coffee break'te çay içiyoruz. <laughs> Okulumuzun nadir güzel çay yapan yerlerinden biri. Şimdi montaj yapacağız Utku'yla. Utku bana yardım edecek inşallah. Değil mi?
Elimden geldiğince aynen.
<laughs> Utku, YouTube hakkında ne düşünüyorsun?
YouTube hakkında şunu düşünüyorum. Çok fazla gereksiz içerik var ama içinde izlemeye ve dinlemeye dair değecek bazı içerikler de var. Onlardan bir tanesi de arkadaşım diye söylemiyorum. Ece Hanım'dır. Çünkü kendisi <laughs> Ece Hanım.
Ece Hanım. <laughs>
Çünkü kendisi gerçekten samimi. O yüzden takipçisinin daha da çok artmasını ve birçok YouTuber'dan daha kaliteli olduğu için daha da fazla büyümesini istiyoruz.
Çok şey konuşmadım mı ciddi?
Çok aynen öyle. Genel olarak öyle bir insan olduğum için.
<laughs> Utku, Instagram'ını ver.
Utku Deniz Dinç. Takip edebilirsiniz.
Bakın.
Bir YouTube kanalı için çok ciddi konuştuğumu düşünüyorum. Niye öyle bir şey yaptım ben? Niye bu kadar ciddi konuştum ben YouTube kanalı için?
Şu an çok iyi çıkıyorsun Utku.
Ciddi misin?
Evet.
Çayımı içeyim şöyle bir de.
İç iç bak hatta kendine şöyle. Bak buraya.
Lan. <laughs> Kapat kapat, utandım ben. Kamerada görünce utandım.
Sen kapat. Saat 1'i 20 geçiyor ve ben hala montajla uğraşıyorum. Biraz çok sıcak olmaya başladı. Sizin için de öyle mi bilmiyorum da. Ecem. Bu arada merhaba. <laughs>
İyi tamam o zaman benim adıma da.
Evet.
Ne oluyor? Bir şeyler diyorlar. Bir şey diyorlar.
Ah kuşum. Görmedim. Video çekiyoruz.
Bir dakika durun ya.
YouTube'dayız.
Biz Ecem'le nasıl tanıştık en ufak fikrim yok.
Şöyle komik bir şey oldu. Ece, ben Ece'yi biliyorum zaten. YouTube'da videolarına bakıyordum. TED'de olduğunu da biliyordum. Sonra Ece de ben seni takip ediyor muyum ya dedi. Ece beni takip ediyormuş ama
Aynen. Ha bir dakika, şöyle oldu, şöyle oldu. Alper var bizim. Alper. <laughs> Bir gün işte Alper dedi ki ben Ecem'le geçeceğim. Sonra dedim ki beni de bırakabilir misiniz <laughs> merkeze? Sonra işte Doğu Kampüs'ten merkeze giderken Ecem beni bıraktı. Sonra fark ettim ki ben Ecem'i takip ediyorum.
evet. Evet ve ben onu evet.
Ecem de beni takip ediyor.
Çok komikti.
Sonra tanıştığımızı fark ettik ama nasıl tanıştığımızı hala bilmiyoruz.
Evet.
Öyle bir değişiklik var.
Ama Ece, hatta ben Ece'nin bölümünü falan istiyordum. Bunun hakkında bayağı muhabbet ettik.
Aynen, aynen, aynen.
Benim sayemde oldu yani.
Evet.
Evet, her şey bu çocuk sayesinde.
Siz ne zamandır tanışıyorsunuz?
<laughs> O biz ODTÜ'den işte, liseden.
Evet.
Güneşten şu an hiç o kadar memnun değilim ki. Anlatamam yani. Çekim...
Ay.
Ecem çok güzel bir kız da şu an gözükmüyor.
Ya teşekkür ederim.
<laughs> Güneşe.
Şeylere ne zaman başlayacağım? Bölümle ilgili. Gerçi daha bölüme geçmedik ama.
Aa, onu söyleyeyim. Bölümlerle ilgili videolar çekeceğim. İşte insanlar nasıl girdi, nasıl dersler oluyor falan filan.
Her bölümle ilgili.
Evet ama biz hazırlıkta olduğumuz için
Hazır olun. Hatırlattım, iyi oldu.
Her bölüm.
Aynen.
ve böyle bir videoda YouTube'da yok.
Aynen her bölüm.
O yüzden Ece'nin link olacak.
Aynen. Hazır olun. <laughs> Bir şey söylemek istiyor musun Ecem?
Hayır, buradan seni beğenmelerini ve takip <laughs> etmelerini istiyorum.
Kameradan çekinir misin normalde?
Hayır, çekinmem ya. Ben hatta seviyorum böyle. Mesela insanlar falan şey yapıyor ya.
Tamam, o zaman biz Ecem'le bir video çekeceğiz. Siz ne çekmemizi istediğinizi yazın.
Evet.
Konuşamadım ama anladınız siz.
Evet, ben çok seviyorum. Evet, güzel olur.
Tamam, o zaman seninle haftaya video çekiyoruz.
Tamamdır <laughs> ya, çok güzel.
Tamam. <laughs>
Görüşürüz.
İki dersi ektik ve Mayfest'e geldik ve kart oynuyoruz. Çünkü neden olmasın.
Abi az önce Metallica'dan mı bahsediyordun?
Evet.
Oğlum 2014'te gittim ben konsere. Yanlış bilgi veriyorsun.
Ben neyim lan?
Tamam, ben biliyormuşum ama orada
<laughs>
Bir şeydi yani.
hiç riske atmadım yani o şey olayını.
Ben Vice miyim?
Vice.
Gene elim.
Üç tane kız ettim abi. Üç kız ettim abi.
Ben de mi?
Evet.
Şimdi kütüphaneye geldik. Ekinleyim. Ve montaj yapacağız. Bitmeyen montajımı yapacağız. Öğlen full montaj yaptım ve bitmedi. Kütüphanenin sesli kısmına geldik. Ben dün değil evvelsi gün sessiz kısmına gitmiştim. Buraya ilk defa geliyorum. Yüksek bir merdiven çıktık ve çok yorgunum. Evet, gerçekten sesli kütüphane bölümü. Tam olarak bu şekilde sesler var. <laughs> Montaj yapacağız. Yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Yarın okula gitmeyi düşünmüyorum. Bugün de 2 ders ektim. 3 ders ektim. 2 ders ektim. 2 ders ektim. Yarın da gitmeyeceğim. Çünkü cumartesi günkü IELTS sınavına çalışacağım. Çünkü neden olmasın. Üniversite hayatım nasıl gidiyor?
Gitmiyor. <laughs> Gitmiyor, gitmiyor.
Şimdi OR diye bir kulübe gidiyorum ben. Bilenleriniz vardır belki. O kulübün toplantısından çıktım. Eve doğru geçiyorum. Akşam ders çalışacağız. <laughs> Herkese 9 Kasım Cuma gününden merhaba. Bugün üniversiteye gitmedim çünkü yarın biliyorsunuz ki çok önemli bir sınavım var. O sınavı geçebilmek için dedim ki Cuma günü en iyisi okula gitmeyeyim. Hem devamsızlık hakkım da var, biraz ders çalışırım falan diye düşündüm. Ve kamerayı bile tamamıyla açmayı unutmuşum. Sabahtan beri ders çalışıyorum. Saat 5 oldu. Ortam böyle kağıtlar miyatlar böyle karışık. Normalde bugün evde video da çekebilirdim. Burada kameralarımla bakışa bakışa ders çalıştım.